Abi video çekmeyeceğiz mi?
Çok güzel oldu.
Video mu çekiyoruz? Hadi at son atışını at. Ahmet abi.
Ahmet abi de efsane oynuyor biliyor musun? <laughs>
Evet, Ahmet abi de beyaz topa vurmuyor işte, sıkıntı orada. <laughs> Arkadaşlar Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Barış tabi her zaman gibi ansızın geldi böyle. Bir video çekelim dedi. Video çekiyoruz. Nereye çekeceğiz Barış bugün?
Abi tekstil çekelim.
Tekstil, plakalık. Evet. Burası toplama alanımız. Burada yaptığımız ürünleri, ürettiğimiz ürünleri topluyoruz. Burada mesela ne var? Kaliper kapaklarımız var. Kaliper kapakların bu vidaları ve şu kenarlarda kalan plastik, bunları burada topluyoruz. İşte burada çantalarımız var. Çantalarımız burada stoklanıyor. Buradan satın alındığı zaman, siparişler geldiği zaman hemen kargoya veriyoruz. Tekstil atölyesinin kumaşları bunlar. Tekstilde servis kılıfları satıyoruz. Servis kılıflarını kestikten sonra buraya kovalarla böyle stoklanıyor. Bu şekilde.
Üretim içeride yapılıyor değil mi abi?
Üretim içeride. Tekstiller nasıl yapılıyor? Biz burada hani diyorlar kumaşları alıp satıyor musunuz? Biz bunları alıp satmıyoruz. Kendimiz burada dikiyoruz, paketliyoruz. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Oraya geçelim. Şu anda paketleme yapılmış mesela sarılar. Kırmızılar kesilmiş. Bunlar paketlenecek.
Bunlar kamuflaj desen herhalde abi.
Evet, kamuflaj desen bunlar.
Aynen.
İşte burada paspaslarımız burada. 5 paspaslar. Da katlanıyor.
Kolay gelsin usta.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, bu arkadaş benim asker arkadaşım. Ve burada tekstil atölyesinde ustamız bu ürünleri Yücel ustamız dikiyor, paketletiyor ve size ulaştırıyor. Tamam, burada şey yapalım, duralım.
Yücel abi hiç var mı şu an yaptığın, diktiğin bir şey?
Var abi.
Şu an ne dikiyoruz?
Yaptığımız kamuflajlar, arkalar var şu anda.
Nasıl yapıyoruz abi bunları? Bunlar koltuklar için mi abi?
Evet, koltuklar için, arka koltuklar için.
Bu arka koltuk ve sırtını yapıyorsun herhalde.
Evet abi.
Ve İmran Reis de geldi.
Merhaba hocam.
Yine burada işte stoklarımız böyle boyun yastıkları. Bakın burada her şey boyun yastıkları, kamuflajlar. Burada stokta duruyor. Siparişler geldiği zaman biz sipariş fişini buraya getiriyoruz ve buradan direkt kargo bölümüne gidiyor. Evet, burada da plakalıklarımız hazırlanıyor.
Kadir var.
Burada hazırlanmış siparişler, faturası altında şu şekilde.
Burası plakalık bölümü abi. Plakalık yapıyor.
Faturası altında, üzerinde barkodu, yaptığı işin ismi yazıyor karışmasın diye. Bu şekilde hazırlanıyor.
Faturalar burada hazır. Buradan işler çıktığı zaman buradan faturayı kontrol ediyor arkadaş. Yapılan işin ismi yazıyor. Altında barkodu biz dediğim gibi Aras Kargo kendi bünyemizde olduğu için biz kendimiz bunların barkodlarına basıyoruz. Ve altında da ürünün faturası ve müşteriye faturalı bir şekilde gidiyor. Burada da
Plakaları anlatır mısın abi bize? Ne çeşitlerimiz var?
ne çeşitlerimiz var? Bu normal plakalık.
Ne abi?
Normal plakalık. Bu plakalıkların bir sürü çeşidi var. Yani yazı karakterleri değişiklikler var. Böyle mesela altın sarısı yazabiliyoruz. Ürünü.
Bir de ışıklılar var abi galiba.
Veyahut da krom var. Tabii hepsi var. Hepsini göstereceğim. Böyle kapı eşikleri yapıyoruz. Böyle ışıklı olarak var. Kablo tesisatı burada. Bunu da ışıklı olarak yapıyoruz. Bu tamamıyla el işçiliğiyle yapılıyor. Hani ürün şey değildir. Bu ucuz plakalıklar satılıyor internette 15 lira 20 lira. Bunlar o plakalıklardan değil. Tamamen bayrağı, kral tacı hepsi içi kazınıyor ve bunlar tek tek içine yapıştırılarak konuyor. Ve bu ışıklılar parklara bağladığınızda, parkı açtığınızda bunların altında led var ve bunlar yanıyor. Gece bunlar çok güzel görünüyor. Evet, burada ne var? Ürettiğimiz ışıklı kapı eşiğimiz. Kişiye özel, şu şekilde göstereyim. Makine şu an ne yapıyor?
Park kesiyorsa.
Makine şu anda hilal kesiyor. Şu makine sabit. Bunu kesiyor. Bundan sonra başka harf kesiyor. Bunlar hepsi stoğumuza alıyoruz. Çünkü gün içerisinde sipariş çok olduğu için tek tek uğraşmıyoruz. Bunda şimdi yeni bir iş vardı. Onu çıkarttılar. Hatta şu anda iş geliyor.
Bu ne makinesi abi?
Yine aynı makine. İki makine çalışıyoruz.
Ha, gene kesiyor.
Tabii bu şekilde yerleştiriyor. Mesela içine koydu bunu. Şu anda hazırlıyor. Biz bilgisayardan ne keseceğine bakalım. Bakalım.
Cahit Çetin Muhammed Emin.
Evet. Şu anda bunu hazırladı. Bunu kesecek. Bütün harfler burada yapılıyor. Bu şekilde hepsi stoklu vaziyette. Örnek veriyorum, burada ne var? İşte Facebook, işte kral tacı, Türk bayrağı. Bu şekilde bütün hepsi stoklu vaziyette. Önceden hazırlıyoruz. Yoğun olduğumuz için yetişmiyor. Burada da yine aynı şekilde burada da iki arkadaşımız oturuyor. Sadece ledleri bu şekilde kaynak yapıyor.
Bu lüks plakaların ledleri değil mi abi? Işıklı olanlar.
Tabii lüks plakalığın, kapı eşiğinin, bütün ledli olan her şeyin bunlar ledleri. Ama burada tabii şu anda bir ne bu mesela? Bu kara plakalığın ledi kısa. Kara plakalığın ledini yapmışlar. Bunları böyle stokluyoruz. Bu makine sürekli çalışıyor. Şu an çay paydosunda birkaç arkadaşımız. Burada şu anda çay paydosuna da mesela 4 kişi çalışıyor, 2 çıkıyor. Sonra 2 kişi burada kalıyor.
Devirli 15 dakika paydostan sonra diğer ikisi çıkıyor. Stokları burada yapıyoruz, böyle hazırlıyoruz stoklarımızı. Buradan da sipariş geldiğinde sadece üst kazımasını yapıp makinede hemen üzerine yapıştırıp aynı gün kargoya yetiştirmek için. Yani müşterilerimiz beklemesin diye. Evet, biraz önce tekstil üretimimizi gördük. Plaka üretimimizi gezdik. Şimdi yaptığımız ürünleri sergilediğimiz yere gidelim. Yani ürünler orada yapıldıktan sonra Aksoy Tuning'in direkt rafına giriyor. Orada kovalarda hazırda bekliyor. Siz siparişi verdiğinizde aynı gün kargoya çıksın diye.
Geçelim abi oraya doğru.
Evet. Barış bir tane vurayım şuna ya.
<laughs>
Ha? Geçerken.
Burası stres atma yerimiz.
Ben vuramıyorum, kolum ağrıyor ya.
<laughs>
Evet. Barış iyi vurdum ha.
Kaç vurdu?
Yok ben kötü olmuş.
Yok abi 2502 alıştı. Rekor 200 fazlası zaten.
Kötü var. Adam 3000 vuruyor oğlum ya. 2600 ne demek?
Mustafa boksör, o bile 2600 vuruyor.
Mustafa en son vurdun da bozdu makineyi.
<laughs>
Ya arkadan geleceğim şöyle.
Tamam.
Burası plastik bölümümüz. Burada da bütün plastik, ön lip, difüzör, spoiler, yan marşpiyel. Bunları burada stokluyoruz. Zaten bir önceki videoda görmüştünüz. Orada yan marşpiyeller falan yapıldı.
Üretimi göstermiş.
Yapılıp buraya geliyor. Burada da raflara diziliyor. Burada kendimiz bütün raflarımızı kendimiz kaynağını, her şeyini kendimiz yapıyoruz. Yani kendi demir ustamız var. İşte bu şekilde tezgahlar yapıyoruz, masalar yapıyoruz. İşte hem dışarıya yapıyoruz hem kendimize yapıyoruz bu şekilde bak. Barış nasıl olmuş?
Çok güzel abi.
Böyle içeride. Bu masa olacak. Burada bilgisayar olacak. Müşteri geldiği zaman bilgisayar üzerinde bunu sürerek işte sipariş almak için
İçerisi büyük olunca abi mecbur öyle çözümler buluyorsun.
mecbur. Burası da yine aynı şekilde. Burası kargo bölümümüz. Bu şekilde kovalarda ürünler. Bütün ürünlerimiz böyle. Kılıflar bu şekilde paketlenip bu şekilde kovaların içine koyuyoruz. Ve burada stokta tutuyoruz. Evet, bir ürün daha açalım şöyle bakın. Burada da yine aynı şekilde paketlenmiş vaziyette kolide. Burada kırmızılar var. Sipariş şöyle şu an mesela azaldı, görüyor musun Barış?
Sipariş kısmını anlatır mısın?
Şu an bunun dibi geldi. Kovanın azaldı. Şimdi bunu arkadaşlarımız hemen bakıyorlar. İçinde 5-10 tane kaldığı zaman hemen tekstil atölyesine yazıyorlar. Kaç tane? 50 tane. 50 tane hemen yapıyor. Akşam tekrar kovamız doluyor. Sabah boşalıyor. Akşama kadar akşam sipariş yazıyoruz. Sabah akşam mesaisinde yapılıyor. Sabahleyin kovanın içinde oluyor. Yine aynı gün satışa sunuyoruz. Yani bugün 500 tane sipariş verseniz biz bunları aynı gün size çıkarabilecek kapasitemiz var. Ki bu şekilde sattığımız çok toptan müşterilerimiz de var. Yani 300, 500, 1000 adet sattığımız yerler de var.
Toptan sipariş nasıl veriyorlar abi? Almak isteyen.
Toptan siparişte bizim toptan bölümümüz var. Orayla irtibata geçiyorlar.
Telefon ile mi yoksa?
Tabii telefonla, mail yoluyla, yani önce telefonla bizle anlaşıyor. Fiyatları alıyor bizden.
Adetine göre.
Adetine göre fiyatını alıyor. Sonra geçici siparişleri de bize mail yoluyla, işte örnek veriyorum kırmızı 50 tane, işte beyaz 20 tane, sarı 10 tane gibi mailini atıyor. Biz hemen zaten aynı gün sevkini yapıyoruz.
Perakende satışlar zaten Aksoy Tuning'de hepsi var tek tek.
Tabii aksoytuning.com'da bütün hepsi var. Artı bir de toptan araba aksesuar.com diye internet sitemiz var. Onlar da toptan dükkancılar ve toptan alım yapanlar oradan girip siparişini veriyor. Burası kargo masamız. Burada da ürünler kargo hazırlanıyor, paketleniyor ve buradan sevk ediliyor. Bu Ranger'ın kaputu arkadaşlar. Şu anda denk geldik. Burada faturası burada. Bu Ranger'ın kaputu. Daha önceden biz bu ürünleri yurt dışından getiriyorduk. Ama kaputu da kendimiz yapıyoruz. Kendimiz basıyoruz. Bu orijinal kaputun üzerine gelen plastik bir kabartma. Bitirelim videoyu ya bence. Bugün ha?
Güzel bir bitir o zaman abi. Güzel bir bitir abi.
Evet, bir videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.